Adana Çukurova Üniversitesi Balcalı Hastanesi'nde tedavi gören çocuklar yeni yıl nedeniyle düzenlenen etkinlikte gönüllerince eğlendi. Çocuklarının oynamalarını gören aileler ise gözyaşlarına boğuldu.
Gelin çocuklar, bir vatan bırakın biz çocuklara.
Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Gönüllüler Derneği tarafından geleneksel hale getirilen yılbaşı programı Balcalı Hastanesi Hipokrat Salonu'nda gerçekleştirildi. Hareketli şarkılara tempo tutan eğlenen çocukları aileleri ise gözyaşlarıyla izledi. Palyaço ve Noel Baba kıyafeti giyen görevlilerin de çocuklara çeşitli hediyeler dağıttığı etkinlikte konuşan Tıp Fakültesi Gönüllüler Derneği Başkanı Güngör Uysal, bu eğlenceyi geleneksel hale getirdiklerini vurgulayarak 10 dakikada olsa çocuklarımızı hasta atmosferinden uzaklaştırıyoruz. Tabii ki dertlerine çare bulamıyoruz ama bir nebze de olsa onların oynamaları, yürümeleri bize çok mutluluk veriyor. Kendileri de çok mutlu oluyorlar dedi.
Bugünün amacı rutin olarak biz her yıl geleneksel olarak yılbaşı programı yapıyoruz çocuklarımıza. Buraya gelemeyen çocuklarımıza servise çıkıp kendilerine hediyelerini takdim edip ve palyaço, Noel Baba çıkararak hediyelerini veriyoruz. Ve bunu her yıl 28 yıldan beri yapıyoruz.
Lösemi hastası çocuğunu eğlenceye getiren Güldane Yavuz da çok mutlu olduğunu dile getirerek çocuğum 10 aydır tedavi görüyor. Bu eğlenceyle çok mutlu oldu ifadesini kullandı.
Evet, çok mutlu oldu. İşte hediyelerle, şeyler, yani müziklerle eğlendiriyor ablaları. Çok güzel oldu.
Bu arada programa İncirlik'te bulunan Amerikan üssünde görevli personel de katılarak çocuklara hediyeler verdi.